Merhaba, hayırlı akşamlar herkese. Bugün zarif ve renkli bir tane bileklik yapıyoruz. Ve size tarifini çekiyorum şu anda. Biraz eğlenerek olacak ama neyse. Yani eğlenmeden de takı yapılmaz yani. Biraz eğlenmek lazım. Şimdi şöyle başta anlatayım size. İlk beş tane altın renkli boncuktan küçük bir halkacık yapıyoruz. Sonra dört tane altın renkli boncuktan bir tane siyah, minik bir tane sarı, tekrar bir tane yeşil e, kristal boncuk alıp sanki böyle oval yapıyormuş gibi ilk geçirdiğimiz dört tane altın renkli boncuktan tekrar geçiriyoruz. Şimdi tekrar size göstereyim. Ve e, ben boncuk yapmasını yaparken çok eğlenceli geliyor bana. Siz de boncuk yaparken eğleniyor musunuz? Bilmiyorum. Bugün hava İzmir bayağı bir sıcak. Şöyle ve evet. Şimdi size gösteriyorum. Şöyle geçiriyoruz ve ilk baştaki dört tane sarı boncuktan tutup şöyle çevirip bir dakika size şimdi gösteriyorum. Yani şuradaki sarı boncuktan böyle geçiriyoruz ve bunu sıkılaştırıyoruz. Ve bu şöyle aynen biri bir tarafa biri bir tarafa yönleri farklı olarak bakıyor böyle. Evet, kristal boncuğumuz böyle bakıyor. Bu e, tam yirmi tane siyah boncukta sayılarak yapılması gerekiyor. O zaman tam bir bileklik boyutuna gelmiş oluyor. Biraz da sıkı tutmak gerekiyor. Yoksa böyle biri aynı tarafa, biri aynı tarafa bakmıyor. Ya da dönüyor. Ben hep şey merak etmişimdir. Bu takı yapanlar bunu yaparken nasıl aynı tarafa baktırıyor hepsini diye. Uğraşman gerekiyor. Yani böyle hani açıyorsunuz, bakıyorsunuz kameraya. Sonra dört tane yapıyorlar. beş dakika sonra ve on beş dakika sonra bitiyor. Kendin yaptığın zaman diyorsun ki ya bu kadar mı uğraşılıyor ya, bu niye böyle olmuyor hemen? Yani çok mu zahmetli diye düşünüyorsun. Başına geçince olmuyor. Sonra söküyorsun, tekrar yapıyorsun, tekrar söküyorsun, <laughs> tekrar yapıyorsun. Bazen benim bir bileklik için beş kere söktüğüm olabiliyor. Yani yapmak istediğiniz e, boncuk ayrı, e, farklı büyüklükte olabiliyor. İstediğiniz büyüklükteki boncuklarla gördüğünüz boncuklar aynı olmayabiliyor.
Veya da boncukların rengi güzel olmayabiliyor, uymayabiliyor. Yani sizin zevkinize hitap etmiyor olabiliyor. Onun için her gördüğünüz o kadar basit gelmeyebiliyor. Yani bir tane e, boncuğu ipe dizmek bile bazen o kadar çok teferruat istiyor ki. Yani görünüşte hiçbir şey yokmuş gibi gelen bir boncuk başına geçtiğiniz zaman saatlerce sizi oyalayabiliyor. Buna da takı deniyor. Tamam, bazı şeyler uğraşarak yapması güzeldir ama bazen çok can sıkıcı olabiliyor. Şimdi tekrar böyle dizdim. Tekrar kıvırıp şimdi dört tanesinden tekrar böyle iğneden geçiriyoruz. Ha, bir dahaki sefere müzik açayım, böyle müziksiz boncuk olmuyor. Ses belki yankılanır falan diye açmak istemedim de bir dahaki videoda bence müzik şart. Sizce altı tane oldu şu anda ve yani bu takı işleri bir hobi gibi başlayıp ben de acaba yapar mıyım yapmaz mıyım diye sonra genelde doğal taş, boncuk, kristal boncuk karışımı böyle değişik bir takı serisine geçtim. Hatta Instagram'da Feza Zümrüt takısı diye bir takı sayfası da var. TikTok'ta takı sayfası var bir tane Feza Zümrüt diye. Instagram'da var. YouTube'daki de Feza Zümrüt takısı diye geçiyor. Bence bakmak isterseniz o sayfalara da bakabilirsiniz ve Shopier var bir tane de, linkini bırakıyorum Instagram'a çoğu zaman. Oradan da daha çeşitli ürünleri bakıp görüp almak isterseniz satın alabilirsiniz. Reklam gibi oldu sanki ama neyse. Biz takımızı yapmaya devam ediyoruz. Tekrar çeviriyoruz. Takı yapmak zevkli olmasına rağmen çok meşakkatli bir şey. Bazen diyorum ki bu e, görüyorum bazı paylaşılan takıları. O kadar karmaşık ki. Yani e, bir sefer boncuktan dört beş kere geçtiğin oluyor. Ve bazı boncuklar e, ikiden fazla geçemiyorsun. Çünkü küçükler, sığmıyorlar. Ve bu sefer de ne oluyor? Sökmek zorunda kalıyorsun.
Bunlar birazcık büyük. Geçen gün yapacaktım, olmadı. Boncuklar küçük geldi gözüme. Dedim bu boncuklar yaparsak hiç olmayacak. Evet. Evet, takımız böyle bilekliğimiz oluyor. Yarı oldu sayılır. Siz de takıyı basitten öğrenmek istiyorsanız en basit takılardan başlayın. Yani ipe dizmekle olup ama böyle görünüşü güzel şık takıları da kolaylıkla yapabilirsiniz. Ben e, takının e, şıklığı da tamam güzel ama bence birazcık da kullanışlı olmasını isterim. Renklerinin uyumlu olsun isterim. Hani her şeyle kullanmak yerine bazı şeylerle kullanıp ama uyum isterim. Benim takıda en büyük aradığım şey uyumdur. Yani her şeyle uysun diye değil, görünüşü uysun ve boncukları birbirine uysun isterim. Ay bence bu çok güzel, çok şık bir şey oldu. Siz de görürseniz şöyle bilekte de çok zarif duracağına eminim ben bu takının. Az kaldı diyormuşum. Biraz daha yaptık mı bitecek. Bu kameranın hızlandırılmış tuşu yok mu acaba? Hemen böyle bitirip sonra bitmiş halini gösterip koymak için ve daha basit olur en azından. Bundan sonra inşallah bir şey çıkmazsa her hafta bir tane, vaktim olduğu müddetçe haftada bir tane videoyu, takı videosunu buraya koymaya çalışacağım çekerek. Siz de renkli takıların nasıl kolaylıkla yapıldığını öğrenin. Tabi bunu beyler öğrenir mi bilmiyorum ama hanımlar takı yapmayı severler. Takı takmayı da severler. Şu anda çok sıcak içerisi. Bugün hiç hava esmiyor. Bugün hava çok sıcak. Sıcak, sıcak, sıcak. Evet. Takımız yarı olmak üzere diyeceğim ama biraz yarıyı geçtik galiba.
Ben çok uzun video çekmeyi de sevmiyorum. Çabuk bitsin de istiyorum ama bu birazcık sanki uzun olacak galiba. Gerçi çok daha da uzun olmadı ama gene de bir an önce yapalım ve sonucunu görelim. Bu güzel, zarif ve şık takımımızın. Siz de yorumlara yazabilirsiniz. Hangi tür takıları sevdiğinizi, hangi takılardan hoşlandığınızı. Bir de ben e, bazen e, insanlarla e, konuşurken mesela şey yaparım. İnsan analizi yapmayı severim. İnsanların e, görünüşlerinden az buçuk anlarım. Bir insanın nasıl bir e, görünüşünün neleri ifade ettiğini bilirim. Mesela doğal taşlarla alakalı videolar çekiyorum bazen. Bu doğal taşların işte nelere iyi geldiğini, özelliklerini veya hangi burçların hangi taşları taşıması gerektiği ile alakalı. Ve en son terazi burcunda kalmıştık. Terazi burcunun özellikleri diye taşların taşıdığı e, ve yedi tane taşıdığı taş vardı galiba terazi burcunun ve özelliklerini saymadık. Sadece nelere iyi geldiğini, sadece taşların özelliklerini saymıştık. Ama terazi burcunun özelliklerini sayabiliriz yani. Nasılsa vakit var diyormuşum. Boncuk yaparken de bir yandan terazi burcunun özelliklerini sayabilirim. Terazi burcu çok karşıdan baktığında terazi burcunun kim olduğunu hemen anlarsın zaten. Konuşmayı çok sevmese de arkadaşların yanında çok konuşmayı seven, arkadaş canlısı, bir o kadar içine kapanık, herkesle muhabbet etmeyi yüzeysel gören ama kendi dostlarıyla çok güzel muhabbet eden, herkese kolay kolay derdini paylaşmayan, özelini hele hele hiç paylaşmayan diyeyim size. Ve e, Göründüğünün aslında tam tersi yaşayan bir burç. Terazi burcu. Terazi burcunun e, kadını da erkeği de her zaman baktığınız zaman bir ilgi çekici tarafı vardır. Terazi burcu dediğiniz zaman şöyle döner bakarsın. O kadar. Bir de boğa burçları için aynı şeyi söylüyorlar ama onu kadın için söylüyorlar galiba. Boğa burcu erkeğinin ben hiç dönüp bakılası bir taraf olduğunu <laughs> düşünmüyorum. <laughs> Yani terazi erkeği kadını da e, ilgi çekici bir bayan, güzel olan bayanlardı. Yani mesela terazi burcu kadını giyinmeyi çok seviyor. Bence erkeği de giymeyi seviyor. Yani onların fıtratlarında var giyinmek diye düşünüyorum, güzel giyinmek. Bir de e, terazi burcunun böyle farklı bir yanı var. Böyle ilgi çeken bir tarafı var. Aurası farklı diyeyim. İlgiden değil de aurası farklı bir enerjisi var. Mesela ben bazen e, sosyal medyada gezerken bakıyorum. Bazı erkeklerin ya da bayanların konuşmasına. E, biraz konuşu, konuşmasını dinlediğin zaman hangi burç olduğunu anlarsın. Yani o kadar belli ederler kendilerini. Bence çok da güzel oluyor. Şöyle göstereyim. Az kaldı. Bitmek üzere güzellikler güzeli bilekliğimiz. Sonunda diyormuşum bir müzik açalım ve haydi eller havaya yapalım. Tekrar. Ya dört tane boncuk alıp üzerine bir tane siyah büyük boncuk, arkasından küçük sarı boncuk, arkasından kristal yeşil boncuğu geçiriyoruz. Ve en başta taktığımız dört tane sarı altın renkli boncuğa geri dönüyoruz. Baştan siyah boncuğa kadar olan mesafeyi tekrar yeniden tekrar geçiriyoruz. Ve sıkılaştırıyoruz ki farklı yönlere dönmesin. İnsanlar bazen çok eğlencelidir. Bazen çok kaprisli veya çok alıngan. Burçlarda da bu böyledir bazen. Bazı insanlar çok çabuk alınır. Yengeçler mesela. Yengeçler çok çabuk alınan burçlardır.
Ve kaprislilerdir. Her şeye hemen alınırlar, dırılırlar, küserler. Yengeçlerin en büyük özelliği güzel yemek yaparlar. Yemek yapmayı sanat haline getirmiş bir burçtur yengeç. Ben e, Başak Burcu'yum ama Başak'ın çok özelliklerini taşımıyorum. Benim yükselenim boğa, ay burcum değil. Yükselenim akrep, ay burcum boğa ve güneş burcum aslan. Ben e, biraz boğadan, biraz akrepten, birazcık aslandan almışım. Çünkü ben e, liderlik özelliği biraz fazla olan bir insanım. Böyle kolay kolay hemen e, birilerinin dediğine inanıp birilerinin dediğine gitmem. İlla kendi dediğimin doğru olduğunu ve başkalarının ne söylediğini çok da takmam. İnadımdır birazcık. Bu inatçılık değil aslında şey. İnadımın olduğu şey e, şu tarafta inadım. E, inatçılıktan ziyade ben e, bildiğim şeyi doğru görüyorsam, doğru biliyorsam on kişi gelse bu yok Emine eğri dese, doğru değil dese onun doksan dokuz tarafını bulur, araştırır. Doğru tarafını gene gösterir. Öyle yani. Böyle hani birisi aa bunu demiş, bu doğru muydu diye sorgulamam. Bir de başka açılarından bakarım olayı. Ben olayı aslında kendi tarafından insanlara ne kadar faydalı olduğuna bakarım. Bana ne katıyor diye bakarım. Bana bir şey öğretiyor mu diye bakarım. Okumayı daha önce sevmiyordum. Sonradan alışkanlık haline getirdim okumayı. Ve bu oldu galiba diyeceğim. Evet, olmuş. Tamamdır. Bitirdik. Şöyle göstereyim size de. Sanki bir tık. Şimdi tekrardan beş tane boncuğumuzu alıyoruz. Küçük halkasını yapacağız. beş tane boncukla.
Evet. Şu anda aldık. İçinden tekrar bir defa geçelim ki hem sağlam hem de ayrılmasın boncuklardan diye. Ve neredeyse yirmi dakika dolmak üzere bizim video. Ben çok uzun video seyretmeyi sevmediğim için çok da uzun olsun istemiyorum çektiğim videoların. Evet ve bitiriyoruz. Şimdi şuraya bağlayalım. Bir düğüm yapıyoruz. Ve şu anda bir tane küçük de şuradan geçelim. Ne kadar sağlam düğüm yaparsanız kullanırken de o kadar kullanışlı olur. Ben döndürüyorum çünkü sürekli boncuğu. Ve bitmiştir. Evet, boncuğumuz bitmiştir. Şöyle tekrardan gösteriyorum. Halkasına takarak şöyle bileğimde de gösterebilirim. Çok şık, güzel bir bileklik oldu. Sizce yorumları alta yazarsınız nasıl olduğunu. Herkese hayırlı günler. Kolaylıkla güzel geçirdiğiniz bir gün olsun.